Kim koysam ne olacak acaba? Ne olacak? Ateşlerde kendimiz saçılacak. Ha Fatih bir şey unuttuk. Şu yanlara da koyalım yanlara. Çapraz.
Ne oldu Fatih, uyanmadılar mı? Sen mi uyandırdın onları?
Yok,
Ha paşam? Hadi gel gezelim Fatih. Enes kalk. Enes neredesin? Dur şunu bir bakayım Fatih şunu. Şu kerkeneze bir bakayım. Enes! Uyansana oğlum. Enes. Ne yapıyorsun? Ne o hal? Günaydın. Hadi gel gezeceğiz. Sevgili doğa severler merhaba. Bugün iki Haziran iki bin yirmi dört Pazar günü. KARAGÖL Jeositi'ndeyiz. KARAGÖL JEOSİTİ Ankara'nın Kızılcahamam ilçesine bağlı. YAĞCIHÜSEYİN Köyü'nün hemen yanında. Burası ücretsiz bir kamp alanı. Herhangi bir güvenlik tedbiri vesaire bir şey yok. Şu şekilde girişte bir kulübe yapılmış güvenlik için. Fakat yarım kalmış zannediyorum. İhaleyle devralıyor çünkü firmalar böyle yerlere. Zannediyorum yarım kalmış. Yani köyün yanında olduğu için hemen yanına kadar elektrik panosu gelmiş aslında.
Yani buraya birçok hizmet gelebilir ama bu konu biraz atıl kalmış. Kızılcahamam Belediyesi'nin ilgilenmesi güzel olur çünkü burada birçok insan kamp yapıyor. Şimdi bu kamp alanında arkadaşlar su yok. Buraya geldiğiniz zaman su için tedbirinizi alın. Yani el yüz yıkamak, bulaşık yıkamak vesaire tedbirinizi alın. yirmi litrelik bir su alırsanız bir su pompasıyla beraber bu işleri çözebilirsiniz. Hemen kampın dışında bir su hayratı var. Bir vatandaş tarafından yaptırılmış. Oradan suyunuzu doldurursunuz. Burada elektrik de yok arkadaşlar. O konuda da tedbirinizi alabilirsiniz. Şöyle bir girişi var. Girişte sol tarafta şöyle bir sulak alan var. Su kaynağı olduğu için burada güzel bir sulak alan oluşmuş. Arkadaşlar kampın içindeki yollar tabi stabilize yol. Her araç gider bu yollarda. Bir problem olmaz ama ara ara su birikintileri var. Yani şu anda yaz olduğunu düşünürsek burası diğer mevsimlerde hangi araçlara müsait olur değerlendirmek lazım. Şimdi kampın girişinde hemen belediyenin koyduğu çöp kovaları var, görüyorsunuz. Çöp hizmetini yer yerde çöp kovaları var. Çöp konusunda buralardan faydalanabilirsiniz. Ama her taraf leş gibi. Yani kimse bu kurala, kaideye uymamış. Bir güvenlik görevlisi veya görevli olmadığı için de bir denetim sağlanamamış. Etraf çok pis. İşte sağlıklı çevrenin gördüğünüz gibi bacağını yamultmuşlar. Kamp alanı da bu halde. Bu kamp alanında tuvalet de yok arkadaşlar. Tuvalet olmadığı için de bu konuda tedbirinizi alın. Bu yapılar muhtemelen tuvalet için yapılmış, böyle üç dört tane yapı var. Fakat tamamlanamamış, kalmış. Yani atıl kalmış. Bakın burada da elektrik panosu var. Umarım tez zamanda yapılır buralar. Ben bu yapıları başka videolarda görerek belki yapılmıştır <laughs> diyerek buraya geldim. Ama hala yapılmamış. Yani uzun süre önceki çekilen videolarda bunlar görülüyordu. Ama hala yapılmamış. Umarım belediye burayı tez zamanda yola koyar. Eğer kampa girdiğiniz zaman hakim bir tepeden burayı izlemek istiyorsanız şu hemen girişteki sağdaki tepeye çıkabilirsiniz arkadaşlar. Araç dahi çıkıyor oraya. Ufak bir göl manzarası ile beraber kendinize ait bir tepeniz olabilir. Bu arkadaşlar aşağı kurmuşlar çadırları. Ama siz ta tepeye kadar çıkabilirsiniz. Güzel bir manzarası var. Evet, burası o hakim tepe. Yani çok güzel yapılmış. Ama gördüğünüz gibi insanımız çöpünü toplamayı sevmiyor. Bırakmayı seviyor arkadaşlar. Umarız düzelir. Her taraf peçete arkadaşlar. Poşet, peçete. Halbuki çok güzel bir orman.
Kampa girince sol tarafa döndüğünüz zaman şimdi burayı bir gezelim. Biz burada konakladık. Aslında yapılsa hemen tuvaletlerin ve girişin dibi burası. Haliyle burada su kaynağı da olacak. Burası düzlük olduğu için burayı genelde karavanlar tercih etmiş. Bir de burası gölün en geniş kısmı. Karşı taraf daha alçak ve daha dar. O yüzden karavanlar için burası daha uygun. Şurada hemen bir alt yol daha var arkadaşlar. Buraya da bazı araçlar ve çadırlar girmiş. Burayı da, burası da yolun alt kısmı engebeli ama gölü direkt cepheden görüyor. Burası da güzel. Evet, görüyorsunuz. Şurada dün akşam arkadaşlar sinevizyon yapmışlar. Orada sinema izlediler. Burası biraz eğimli. Çocuklu aileler için çok uygun değil ama böyle bekar gruplar için uygun, güzel, gölü gören bir yer. Şurası da nebzen düzgün. Şu alan düz bir yer. Ama biraz ıslaktı biz geldiğimiz zaman, sulaktı. Evet, etrafın temizlik seviyesini görüyorsunuz arkadaşlar. Evet, biz de burada konakladık. Bu dağın yamacında hemen arkamızda ufak bir ağaç kitlesi var. Oranın gölgesinden faydalanmak için oraya yaslandık. Şimdi buradan gidelim. Burası çok tercih edilmiyor. Tercih edilmemesinin sebebi de dik olması, yokuş olması. Yani ancak çok ufak çadırlar kurabilirsiniz. Ağaçlık güzel bir yer fakat çok engebeli. Şimdi buradan soldan aşağı giden yol var. Burası artık gölden uzaklaşıyor. Birazdan gösteririm. Gölden uzaklaşıyor. Ee, düzlük güzel alanlar var.
Anne! Ağaç.
Yani çok ilginçtir. Su çeşmeleri bile var. Yani eskiden kalma büyük ihtimal alt tarafı buraya bir su hattı çekilecek. Yani çok kolay işler ama hep eksik kalmış.
Evet, yollar bu şekilde arkadaşlar. Yere yakın ağaçlar problem yaşayabilir, engebeler var. Evet, burası oldukça dik. Haliyle çadır kurmaya çok elverişli değil. Yer yer az meyilli ufak çadırlar kurulabilir belki. Biraz daha insan popülasyonundan uzak olayım diyorsanız bu arka bölmenin olduğu yere gelebilirsiniz. Araç yolu her tarafa ulaşıyor. Buraya da bu şekilde karavan çekebilirsiniz. Bakın her tarafa elektrik panosu gelmiş. Buraya da muhtemelen bir tuvalet inşa ediliyor. Bu bölgede düz, uygun çadır kurmaya. Evet, burası muhtemelen tuvalet yapılacak. Hemen çöp kutusu var, elektrik panosu var, çeşmesi var. Fakat hiçbiri aktif değil arkadaşlar. Şimdi bu arka taraflara doğru da kurulan çadırlar var. Araç her yere gidiyor. Hani göl manzarasını görmeyeceğim diyorsanız bu bölgelerde güzel. Ufak bir kamp alanı. Şu anda sadece kampçıları görüyorsunuz. Bir de piknikçiler oldu mu? Gündüz bazen burası çekilmez olabilir. Kamp kültürü açısından da büyük kamp gruplarına denk gelirseniz hoş geçmeyebilir geceniz. Bakın burası da gayet aslında çadır kurmaya uygun düzlük. Çocukların oynayacağı yer var. Gölü görünmüyor fakat güzel bir manzarası var. Burada daha evvel yakılmış ateş çukurlarında ateş yakabilirsiniz. Yer ateşi arkadaşlar. Etrafta odun alabileceğiniz bir yer var mı bilmiyorum köylerden. Fakat orman içerisinde yeteri kadar toplanacak odun var. Çok da odun alıp getirmeye gerek yok, abartmayacaksanız.
Böyle arka taraflara doğru aslında güzel yerler var. Sessiz sakin takılabileceğiniz güzel yerler var. Araba da gidiyor. Biraz zor da olsa. Ama tercih meselesi. Genelde kamp alanı ücretsiz olduğu için oralarda bekar kampçılar oluyor. Erkek grupları oluyor. Öyle bir ortama ya erkek grubuyken gidersiniz ya da ailece gittiğiniz zaman başka bir alana gitmek zorunda kalıyorsunuz. Şu yol boyu da çok güzel arkadaşlar. Arka tarafta kalıyor. Burayı da tercih edebilirsiniz. Düzlük bir alan. Evet, biraz evvelki arkadaşlar söylediler. Yani burası tam böyle hakim bir tepede. Geldiğimiz köy manzarasını görüyor. Çok güzel bir alan. Buraya büyük bir çadır ya da birkaç aile grubu buraya gelebilir. Araç yolu biraz kötü ama gelinir. Manzarası muazzam. Evet, böyle ağaçların altında muazzam bir yer. Sabah güneş görmez. Akşamüstü güneşin tamamını görür. Gayet güzel. Arkadan geldik, yolu engebeliydi. Yani araç çıkar mı? Sular çıkar da normal araçlar çıkmaz buraya. Biraz zor. Evet, buradan sonra araç yolu yok gibi gözüküyor. Yani ormandan sular gider de araç yolu yok. Yani burası son durak. Galiba gölün gezmediğimiz yamacının üst tarafındayız şu anda. Güzel kuş popülasyonu var. Evet, tekrar yol çıktı. Bakalım nereye gidiyor. Muhtemelen bu yol bizi kampın girişine kadar götürür. Şu anda çünkü çok üst taraftayım. Bizi yola çıkarttı burası. Bu yolda arkadaşlar buraya gelirken ilk jeosit sapağı değil de ikinci jeosit sapağından gelirseniz, YağcıHüseyin yolundan gelirseniz düzgün bir yoldan gelmiş olacaksınız. İlk yol daha stabilize ve çok dönemeçliymiş. Evet, biz de şu anda oraya çıktık zannediyorum. Manzarası güzel olabilir. Gerçi ikinci yol daha tepeden çıkıyor. Daha tepeden köyü dolaşarak geliyor. Alt yol daha mahkum araziden geliyor. Evet, zannediyorum o yola çıktık. Birazdan kampın girişinde olacağız diye tahmin ediyorum. Bakın bu yol sabah yürüyüşü yapabilirsiniz. Hem gölge kalıyor, güneş buraya vurmuyor. Hem de güzel ağaçlık bir dokusu var. Sabah yürüyüşü yapılabilir burada, koşu yapılabilir. Güzel olur. Evet, YağcıHüseyin dediğim köy de şurası arkadaşlar. YağcıHüseyin. Aslında buraya zamanlı gelirseniz güzel bir yer, insanlardan uzak güzel bir bölgede kendinize köşe oluşturursanız fena bir kamp alanı değil. İlk geldiğimizde çok hoşumuza gitmedi. Etrafın pis olması, çok fazla ailenin olmaması. Tabii bu piknikçiler gittikten sonra kampçılar kalınca biraz daha iyi bir ortam oldu. Şu anda sabah saatleri güzel. Evet, dediğim gibi kampa gelen ilk yola çıkmışız. Şimdi kampa tekrar giriş yapıyoruz. Fazla fazla dolandık yukarıdan. Kampın sağ girişine atladık dolanacağız derken. Ama güzel yerler gördük. Tekrar kampın girişine geldik. Burası da Kampın girişi, daha kampa girmeden bu sağ taraftaki tepeye tırmanırsanız burada da güzel bir manzara var. Bu benim ilk başta sabah tırmandığım tepenin yanı. Bakın burada da şöyle güzel manzara var. Evet. Biz şuraya gitmedik. Orayı göstereceğiz size. Şimdi bir de sağ taraftan ayrılan yoldan gidelim. Demin şu tepelere atlayıp yola çıktık. Bir de burayı gösterelim size. Evet, şu sapaktan da gölün kıyısına inebilirsiniz. Evet, buradan araçla girip aşağılara kadar inebilirsiniz arkadaşlar. Yani meyil var ama araç iner. Genel olarak rampa aşağı. Fakat ufak ufak düzlükler muhakkak var. Ufak çadır kurulabilecek küçük düzlükler muhakkak var. Oralara ufak çadırlarla inebilirsiniz. Bakın burası tek çadır için, ufak çadır için mükemmel bir yer. Ta karşıdan mı gördün beni? İyi görmüşsün ha. Hoş geldin Fatih. Yoruldun mu? Koşmaktan.
Aa, çok güzel.
Gel Fatih. Sabah ateşi çok gerek yok be Fatih. Hava sıcak zaten. Baksana.
Hadi yirmi. Kendimizi burada dolanacağız mı şimdi?
Evet, sabah güneşte erken uyanmak istemiyorsanız arkadaşlar gölün sağ kıyısına çadır kurmayın ya da sağ kıyısında bir ağacın berisine çadır kurun. Gördüğünüz gibi burası direkt güneş alıyor. Sabah altıda uyanırsınız.
Bak.
Günaydın, kolay gelsin.
Evet. Bir girişte vardı. Bir burada var arkadaşlar. Bir de şu karşıda var. Muhtemelen yapılırsa buraya üç bölgeye tuvalet yapılacak. Hatta burada iki bina var. Güneş enerji panelleri için yer bile yapmışlar. Belki de oraya bir tuvalet değil de başka bir şey yapacaklardır. Bakkal çakkal gibi bir şey yapacaklardır. Atla Fatih. Aferin. Ne buldun Enes? Ne buldun baba?
Suda yüzebilecek bir araç.
Ne yaptın? Göster.
Şunlardan yerdeki şu işte şeylerden şöyle döndüre döndüre bir kozalar şu yanlarını sıkıştırdım daha sonra bunlarla bağladım.
Hı. Nasıl bir şey yaptın? Heh. Heh. He.
Ee, bağlarken sıkıştırdım şunları arasına. Burada çoğu var.
Güzel.
Nerede çadır ya bize?
Sol tarafta.
Ha. Bak ben kimseyi beklemiyorum.